Hepinize merhaba arkadaşlar, ben YouTube Gamer kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, gördüğünüz gibi Luna Park Tycoon oynuyoruz. Şu an kendi serverım, bu benim serverım. Sistem falan diyor, onları hiç bilmiyorum. Yeni açtım. Hadi devam ki. İki tarafa da şey koymuşum. Ben yani bunu başlamıştım, sonra videosunu çekeyim dedim, güzel olur dedim. Duvar diyor. Ne nereymiş? Galiba burada e, Luna Park'ta yerler olur ya, popcorn falan satılan. Orayı bulduk. İlk dükkanımızı açıyoruz. İnşallah oradan para gelecek bize. Para gelmesini istiyorum. Çalışan falan lazım bize. Ne? Çalışan gel. Çalışan falan vermiyorlar bize. Bayrak diyor. Bayrağın üstünde. dört yüz diyorsunuz. Bu Luna Park gerçekten böyle pahalıysa ne yapayım? Bu ne alıyor? Baygan diyor. Baygan. Baygan neymiş? Daha silahtı galiba. Baygan. Silah. Silah alacağız galiba. Gun silahtı benim galiba bildiğime göre. Ha, evet, gun silah. Gördünüz mü? Silah alıyorsunuz, böyle vuruyorsunuz. Ben popcorn satılan yer sandım da. Yani Luna Park'larda popcorn falan satıyor ya. Böyle büyük Luna Park'larda da. Yani ben onlardan sandım. İçine girebiliyor mu? Hile yapıyoruz mu lan? Hile yapmıyorum, ben yapalım. Bu da benim server. Bakın şimdi böyle Night yapabiliyor. Bakın akşam. Akşam gene tuhaf etraf ışık geliyor yani. Staff neymiş? N P C konusu. Benim serverım çok iyi bir server. Bak ne diyor burada, balon diyor. Balon aldık. Aa, balon var. Uçuracak mı bunu? Belki bunu uçurabiliriz arkadaşlar. Şurada diyor ki. Ha, bitirdik şansı. Oynamak istiyorum. Ben buranın patronuyum. Kim geldi?
Arkadaşlar ekip geldi lan buraya. Server'a katılan var mı? Yok. Dans yapıyorlar lan. Dans yapıyorlar. Bir tane kız gelmiş. Kim lan bu? Oğlum ekip içine gelmişler. Bir tane kızla gelmişler. Tövbe tövbe. Yani. Tövbe tövbe. Bu ne oğlum? Dans ediyor. Bak karşıda dans etmeye çalışıyor. Üstünde kıyafetler alayım sana. Her kilo diyor. Film diyor. Arkadaşlar bugün video gelebilir belki. Bilmiyorum. Vlog tarzı videolar istiyorsanız e, abone olmayı unutmayın. Vlog tarzı videolar gelecek. Artık yani siz de abone olursanız vlog tarzı e, videolar daha fazla gelecek. Daha çok gelecek. Bak buraya yeni yer açılıyor. Hemen yine dolacaklar oraya. Luna Parklarda bak girişlere genellikle böyle şeyler koyuyorlarmış da. Benim serverda yok. Girişe koyuyorlar. Ama bazen uzaklara koyuluyor falan. Ama yani böyle şeyler var Luna Parklarda. Aslında büyük sınava geçtim. Video çek, video paylaşacaktım. Ne yazık ki paylaşamadım. Hem çekim iznim yani yok. Hem çekim izni yok. Hem ondan sonra şey yok. Ee, internet yok. Çekemedim bir daha videoyu. Videoyu çekmeye çekerim. Paylaşamam. İzin yok. Çekim izni yok. Bir de. Ee, ama yapacağım öyle bir şey yapmayı planlıyorum. Mesela bugün piyasaya veya Lavlat'a gidebilirim. Orada çekim yapacağım. Ne yapabilirim? Bilmiyorum, sürpriz. İşte orada bana, bana falan sürprizmiş. Ha, yine silahlı yaptık. Bak Buy flex falan diyor. Oğlum bu ne yapıyor bu? Ben bunları kovamıyor mu? Çıkın gidin lan. Sen de bunlara uyma ha. İşçi. Balon diyor. Balonla bunları uçurmaya çalışıyor galiba bunlar. Sonra dans ediyor. Tamam dans. Abi emoji almayı unutmuşum ya. Aa varmış. Hadi ben de dans edeyim.
Ya ben de dans edeceğim onlarla. Bakın bakın harekete bakın şimdi. Hop. Nasıl? Nasıl? Ben bilmem, ben bilmem. Yok ki bende bir şey yok. <laughs> Çok iyi. Ha, iki K paramız var. E şurayı almak istiyorum, alamıyorum çünkü buraya gitmedi. Ha buraya da gidiyoruz lan, gelmeyin oğlum buraya. Burada kadın çalışıyor. Bu vallahi erkek lan arkadaşlar. Bunu vurabilir yanlışlıkla. Şimdi erkek mi kız mı lan bu? Ablam abim sen erkek misin kız mısın? Ya ben bunu anlamadım. Ya erkek yani erkek mi kız mı bilmiyorum. Bunu şuraya geçeyim, şunu alacağım. Tabi burada bir şey yok. Ne gülüyorsunuz lan? Abi ses geliyor, insan yok. Yani umarım anne falan çocuk sesi geliyor. Anlamadım ben. Mom falan diyenler oluyor. Saçma ya. Minecraft videosu da gelebilir arkadaşlar. Yani daha çok Minecraft videosunun gelmesini de istiyorsun. Yani Minecraft videosu yine atacağım. Minecraft videosu da istiyorsanız like atın. Mavi aksot nasıl çağırdı onu gösterdim. Mavi aksot'u öyle çağırabilirsiniz. Bu arada Wild, Wild olan vahşiydi. Yani YouTube Gamer kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu kanalda her şeyi yapıyoruz. Ha bu şey. Bakın basıyoruz ya. Basıyoruz. Burada hammer'lar bam zıplatıyor ya. Onlardan. Hemen alalım onu da. Güzel olsun. Ya, o eksik kalmasın. Bu da eksik kalmasın. Şunu da alalım. O Arrow ne? Bu çalışan galiba Arrow. Aramalı. Çilek aromalı. Arrow. Arrow almaya gidiyor. Acaba Amerika'da ha bu kilogram kaç kilogram basıyor diyor. Alacağım basacağım. Bam. Bam. Olmadı.
Bunu da aldı ya. Allah bakalım. Hop. Uuu. Güzel bastın ha. Bir daha bastım. Yine güzel bastım. Şimdi sıra bende. Amma yere bastık ya kötü. Tamam ya ben oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum. Basket kıyafetiyle gelmişsin oğlum. Kimle gelmiş? Michael Jordan'la mı gelmiş? Kimle geldin? Ha Bryant. Kobe Bryant. Kobe Bryant'la gelmiş abi. Kobe Bryant sen misin lan acaba? Kobe Bryant. İmza abi. Abi imza Kobe Bryant. İmza ver lan Bryant. Seni Luna Park'ında istemiyorum Kobe Bryant. Hava atmaya çalışıyor ya. Kobe Bryant şeyle yani. Ha şimdi buradan yol alalım. Hala şey yapamadım. Almasam daha iyiydi. Masrafa sokmayın beni ha. Hiçbir şey kırmayın etmeyin. Oğlum bunlar ne yapıyor burada ya? Arkadaşlar yani çok saçma. Yani buna ben bu kadar para veriyorum. bin üç yüz lira falan buna gidiyor. bin sekiz yüz lira galiba bilmiyorum. Bu ne yani teknoloji? Yani bir çubuk, bir ışık. Ona da. Yani evdeki ışığa bu kadar para verilmiyor. Belki olmuş onu alalım. Ağaca bin dört yüz lira ver oğlum. Şuraya bedava fidan dikelim daha iyi yani. Ne yapacağız acaba biz buraya? Böyle yuvarlak konuşmuş mu? Ha ben bunları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü yani, yani biz giderken basabiliyor musunuz? Sonra da sinir oluyoruz. Bay basmayın. Ha bunlar başka. Ne? Taş. Taşa da para vermezsiniz yani. Ama dışarıdan taşa da para vermiyor dışarıdan. Şuradan dışarıdan taş olur mu ya? Serverda benim şimdi serverda kendi serverımız olunca hiç kimse bilmiyor. Eğlenceli oluyor. Sonra millet rekabete geliyor. Here here diyor.
Alalım ya. Bu baş şunlardan. Yani ben bunu ne yapayım? Ben bunu çimen alırım dışarıdan. Hep birleştireyim yapıştırıcıyla. Mesela bu. Ne oluyor? Vee, atlı karınca yapıyoruz galiba. Piyasada bunlardan vardı küçük atlı karınca. Bu kime kalsın? Bak bu çok büyük. Ona inanıyorum da. Sen vurmayı bilmezsin ki. Da. Hadi geç lan yedi bin sekiz yüz yirmi dokuz kilogram bastım bak. İşte onu geçme. Bunu geçme. Bunu geçer. Bunu geçersin sen abi. Bir şey değil. Bunlardan hiç görmedim. Az önceki iyiydi ya. Tamam ya kalsın bu. İstemiyorum. Hadi iyisi var mı? Oğlum ilk başta ben buna iki yüz verdim. Şimdi bin sekiz yüz verdim. Ne ara? Çöp kutusu da paralı artık. Ya nasıl çöp kutusu? Ayağınızı buraya mı koyuyorsunuz? Burada da yeri var. Kasa mı? Ne? Anlamadım ben ya. Bak bunu alıyor. Bunu alıyor. Hmm, ne oldu acaba? Buraya ışık koymak ne alaka? Burada ışık var yani. Bu ışık neye hizmet etmiyor arkadaş? Ya bu ne? Oğlum, acaba şey mi? Yani geçiyorduk bunun içine böyle kayıyorduk ya, onlardan mı? Alalım bakalım. Bayrak. Bu nasıl dükkan? Ya ben bu dükkanı almam. Onu söyleyeyim. Bu dükkan almaya gerek yok. Ama almak zorundayım işte. Ben bunun içinde hareket edemem ki. Bir de balon yaptırıyoruz. Balon bunu uçuyor. Bak ben bunun içinde hareket edemiyorum. Zorla hareket ediyorum. Bunu yapanlar acaba kim? Boş canım. Yani hiç gerek yok yani böyle şeylere.
Ya hiç öyle şeylere gerek yok arkadaşlar. Almaya gerek yok. Bunu ne yapayım? sekizinci dakikada falan geldi. on altıncı dakikada bir daha geldi. Yani bir de bunları şöyle almaya gerek yok yani. İçine gitmek istiyor. Bir arabalı falan biri gelsin daha iyi. En azından para alıyor. Ya bu da ne? Ne? Bir de şeffaf. Adam bunun içine nereden girecek? Adam içine de giremez abi bunu. Adam içine giriyor, kalıyor orada. Çıkamayacak ki. dört bin beş yüz. Nasıl çıktın abi? Abi çıkar birinci. Dur alayım bir tane. Bu ne lan? Bir tık için ben de. Ne güzel. Bunu aldık, gelenlere bak. İş alınca bunlar gelmek zorunda mı lan? Kobe, Kobe Bryant, Kobe. Kobe Bryant. Ya abi ne kadar arkadaşlar, ben bu burada videoyu durdurmak zorunda kalacağım. Videoyu durduruyorum. Hemen geleceğim videoyu. Arkadaşlar geldim. Para da birikmiş bayağı. Bir dakika falan gittim geldim. Para birikmiş o süreçte de. Hemen bitti lan o para. E buradan ne oldu bitti? De. Yine arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Ha, yarın bir daha devam ederim. Bay bay.